Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillerle her zaman olduğu gibi karşınızda olmaya devam ediyoruz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Bugünkü konumuz faiz indirimi ve artık olası etkileri. Dilerseniz bununla ilgili detaya geçelim arkadaşlar. Evet, bugün itibarıyla ayın on sekizine geldik arkadaşlar. Kasım ve Merkez Bankası faiz indirimine gitti ve faizler on beş seviyelerine on altıdan on beşe düşürüldü. Bu demektir ki e, tabii ki kur son birkaç gündür arkadaşlar. Doların ciddi yükselişi, Euro'nun on iki buçuk seviyelere gelmesi, doların on bir buçuk seviyelerine gelmesi gerçekten e, durumun ciddiyetini ve e, fiyatların nereye gidebileceğini tahmin etmemize açıkçası bize bir fikir veriyor. Boşuna videolarımızda demiyoruz arkadaşlar. İnsanlar demeyeceğim, galericiler, alsatçı, artık kim dersen sadece galeri alsatçı da yok bu işin içerisinde. İşin özeti arkadaşlar, cebinde parası olan herkes buradaki e, fırsattan istifade eder boyuta geldi. Çünkü yirmi otuz bin liralık arabaların doksan yüz bin liraya geldi. Şu an bir Şahin'in arkadaşlar doksan model Şahin otuz bin liralardan olan bir durumda. E, Doğanların, Şahinlerin kırk elli bin lira olduğu bir durumda ailecek binilebilecek araba artık yüz bin liraya da bulmak zor arkadaşlar. yüz elli iki yüz bin liraya geldi bu durumda sıfır otomobiller almış başını gidiyor. Faizdeki indirim yine doğal olarak kura yansıdı. Kurdaki son yükseliş inanılır gibi seviyelere gelmedi ve gerçekten Aralık ayında, yılın son ayında ciddi bir zam olacağını öngörüyorum. Yine en az on binlerden başlayarak zam olacak. yüzde ellilik vergi dilimindeki çoğu araba yüzde seksenlik vergi dilimine geçecek. Sınırda olan arabalar, hatta iki yüz kırk bin bandında olanları bile nereden baksanız üç yüz otuz bin liraya kadar çıkabilme ihtimalinin olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu direkt yansıtırlarsa, ki en ucuz araba olan Egea'lardaki bile artık iki yüz bin liralara dayanabilme ihtimali var. Ee, nereden nereye gelinen bir durum, bu nereye kadar gidecek? Bunun da yorumunu size bırakıyorum arkadaşlar. Ama Aralık ayı ciddi bir zam beklentisi olacak. Zaten göreceksiniz şu on üç günlük on iki günlük süre zarfında bile e, biliyorsunuz Renault ile Dacia sürekli güncelleme yapıyor. E, Toyota, e, Skoda arkadaşlar, Seat, Renault, Volkswagen de bir atılım yapabilir bu son günlerde. Bunları hep beraber takipçisi olacağız arkadaşlar. Bizi mutlaka takip edin. Ve arkadaşlar yıl sonu hedeflerine düşünüldüğü zaman hiçbir firmanın yıl sonu hedefini tutturmamak gibi bir beklentisi yok. Hepsi hedeflerini tutturdu. Hepsi satışlarını kat ve kat fazlasıyla gerçekleştirdi. Ve İndirimin iyisi olmayacak. Bakın felaket tellallığı yapmıyorum, olanı söylüyorum. Gerçekten imkanı ve parası olan bulabilen alsın arkadaşlar ki aldı da zaten. Şu durumda tamamıyla artık kara borsaya başladı. Aklınıza gelebilecek herkes videolarımda, bir iki gün önceki videolarımda, bir hafta önceki videolarımda da dedim arkadaşlar, herkes araba stokluyor. Aklınıza gelebilecek herkes. Yani sadece galerici alsatçı demiyorum, artık herkes, zaten onlar biliniyordu. Aklınıza gelebilecek herkes stoklama yapıyor. Ocak bir itibariyle yine hayatımızdaki her şeye zam geleceği gibi otomobillere zaten artık ayda bir ve iki, bir standart oldu. iki, e, onu bile normal duruma getirmeye çalışıyorlar biliyorsunuz. Yani kurun bu seviyelerde olduğu durumda mutlaka e, yukarı yönlü bir çıkış olacaktır. Bakın bu sadece otomobil değil, tüm sektörlerde aklınıza gelebilecek her şeyde, gıdadan tutun ulaşıma, aklınıza gelebilecek her şekilde arkadaşlar bir zam furyası e, meydana gelecek gözüküyor. Biz tabii ki piyasaya olanı biteni sizinle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. E, son havadisler bu şekilde, yeni zamlar ve oldukça yüksek zamlar karşımıza çıkacak diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.